Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makarna salatası yapacağım, yani Rus salatası. Öncelikle makarnamı haşlayarak başlıyorum. Yarım paket boncuk makarnalarımı kaynayan suyun içerisine koyup haşlıyorum. Makarnalarım haşlandıktan sonra ocaktan alıp süzüyorum. Şimdi diğer malzemelerimi doğrayarak başlıyoruz. Öncelikle kornişon turşumuz var. Onları küp küp doğruyorum. Turşularım benim hazırladığım turşularımdan, önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Turşularım kıtır kıtır eşkimsi, salatamıza eşkimsi bir tat bırakacak. Geniş bir kaseye yeteri kadar yoğurt alıyorum. beş altı kaşık yoğurt koyduktan sonra bir güzel çırpıyorum. Yoğurdumu bir güzel çırptıktan sonra içerisine haşlamış olduğum makarnalarımı koyuyorum. Makarnalarımı da bir güzel karıştırdım. Sonra içerisine iki yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Dilerseniz mayonez koymayabilirsiniz. Mayonez ve yoğurdun birbirine özleşmesi için bir güzel karıştırdım. Daha sonra içerisine tane mısırlarım vardı, onlardan ekliyorum. Yazın konserve mısır yapmıştım. Önceki videolarımdan izleyebilirsiniz, onlardan kullandım. Doğramış olduğum salatalık turşularımı da ekliyorum.
Ben hazır garnitürle yaptım. Dilerseniz sizler havucu, patatesi ayrı ayrı haşlayıp yapabilirsiniz. Garnitürlerimi süzdüm ve sudan geçirdim. Daha sonra yoğurdumun üzerine ekledim. Evet, şimdi doğramış olduğum malzemelerimi yoğurdumun özleşmesi için bir güzel karıştırıyorum. Ve salatamı pratik bir şekilde hazırladım. Aniden misafiriniz geldiğinde hazırlayabileceğiniz en pratik salata. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Salatama biraz da tuz ilave ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hazırlamış olduğum salatama servis aşamasında biraz pul biber ekiyorum. Ve salatam servis için hazır. Bir dahaki güzel tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.